Bugünlük matematiği bitirmiş oldum. Şimdi biraz karnım acıktı. Annemler de bana şey almışlar, humus almışlar. Ondan böyle hem biraz dinlenmek için hem de atıştırmalık bir şeyler hafif karnım doysun diye kendime küçük bir tabak hazırlayacağım. Sonra kısa bir böyle 15-20 dakikalık bir aradan sonra devam edeceğim. Hemen ben humusumu koyayım bir tabağa. Sonra gelin beraber bir şeyler izleyelim. 15-20 dakika ara vereceğim demiştim ama biraz işte dizi izleyeyim, biraz dinleneyim falan filan derken aram benim bir saate uzadı. Ama şimdi tekrar dersin başına dönüyorum, o yüzden biraz daha hızlı hareket edeceğim. Şimdi sırada çalışacağım ders İtalyanca. Biz bu sene okulda İtalyanca görmeye başladık ve Fransızca ile çok benzer bir dil olduğu için çok zevkli geçiyor dersler. Ve hani ben okul dışında da biraz daha çalışıp aslında ilerletmeyi düşünüyorum ama daha henüz başlayamadım bu ek çalışmalarıma. Şimdi sınav için çalışacağım. Okulda öğretilenlere çalışacağım yani. Dediğim gibi ben çok zevkli bir dil, benim çok hoşuma gidiyor. Sınavı da bence hani çok zor olmayacak ama bir tekrar etmek istiyorum ki hani son güne bırakmış olmayayım açıkçası. O yüzden şimdi böyle derslerde çıkardığım notlardan bir bakacağım. Sonra kendim böyle biraz kabataslak notlar alırım falan filan derken belki bir iki video izlerim olabilir. Çünkü bir kanal vardı. Tam bizim dersle paralel gidiyordu konuları. Onu da izlerim. Sonrasında artık ne yaparım bilmiyorum. Yani şimdi İtalyanca çalışacağım.
Kendime şöyle fiil çekimlemelerinden mini bir quiz yaptım. İşte en çok kullandığımız fiilleri yazdım. Kendim çekimlemeye çalıştım. Doğru çıktı hepsi. Şimdi İtalyan çalışmayı bitirdim ama bugünün ders çalışmasını da bitirmiş olacağım. Çünkü dediğim gibi bugün yarım gün okul olmasına rağmen yine de çok yorulmuşum. Bilmiyorum neden böyle oldu. Ama hafta sonuna daha böyle verimli başlayabilmek için daha erken yatmayı, o yüzden cumartesi pazarı çok çok dolu geçirmeyi planlıyorum. Yani şimdi benim için uyku vakti oluyor. Kamerayı direkt burada kapatmayı planlıyorum. Çünkü günün sonrasında size gösterebileceğim bir şey yapmayacağım. Direkt yatağa yatacağım ve size artık sabah kalktıktan sonra merhaba derim. Çünkü yarın tam belli değil ama belki dışarıda, kütüphanede veya başka bir yerde çalışma ihtimalim var. O yüzden artık bakalım yarın nasıl olacak bilmiyorum. Günaydın. Bugün normalde evde yalnız olacaktım. Annemle babam evde olmayacaktı ve bütün gün sabah işte sabahtan akşama kadar evde tek başıma olursam ders çalışamayacağımı biliyordum. Çünkü hani çok rahat bir ortam ve tabii ki hani insan biraz tembelliğe kayıyor. O yüzden bugün bizim okulun oradaki Espresso Lab'e geldim. Aslında şey <laughs> kullanacaktım. İlk kahve ücretsiz şeyi vardı, kampanyası vardı. Onu kullanacaktım. Ama uygulamam çalışmayınca sağ olsun buradaki çalışan bana bir ikramda bulundu ve o şekilde geldim.
Şimdi burada böyle daha kapalı ders çalışmak için odalar var. Onlardan birine geçtim. Güne felsefe çalışarak başlayacağım. Hem biraz böyle çeviri yapmam gerekiyor Fransızcadan Türkçe'ye, onu hallederim. Hem de sabah sabah böyle daha sözel bir derse başlamak istiyorum. Onu öyle yapmış olacağım. Bu arada saat şu an 8 oluyor yeni yeni. Ben bayağı erken çıktım evden. O yüzden isterseniz gelin hemen verimli bir şekilde ders çalışmaya başlayalım. Evet, burada gördüğünüz tekstin okumasını bitirdim. Şimdi sırada coğrafya çalışmak var. Coğrafya geçen sene benim en zorlandığım ders. Hani gerçekten neden bilmiyorum ama asla asla yapamıyordum. Genellikle hani biliyorum zannediyordum, sınavda kötü çıkıyordu. O yüzden bu sene coğrafyaya ekstra ağırlık veriyorum. Elimde bir tane önce konu anlatımı sonra test olan bir kitap var. Ondan çalışacağım bugün. Aslında konuların hepsini bitirdim sınav konularının ama üzerinden böyle 3-4 kere daha geçerek hani gerçekten bu sene coğrafyada sıkıntı yaşamayı planlıyorum. O yüzden çok da vakit kaybetmeden hemen coğrafyaya başlıyorum.
Son olarak çıkmadan önce biraz da Fransızca çalışacağım. Bu haftanın önemli sınavlarından biri Fransızca. Gerçekten hani kısmen zor ve yani ders katsayısı yüksek olduğu için ortalamayı çok etkileyen bir sınav. O yüzden şimdi biraz Fransızca bakacağım. Evet, herkese tekrardan merhaba. Şimdi bugünümü şöyle özetleyecek olursam sabah 7'de kalktım, 7.30'da evden çıktım. 8'de Espresso Lab'deydim. Bayağı bir süre orada kaldım. Gerçekten çok fazla çalıştım orada. Sonra yemek yiyip geri geldiğimde orada yer bulamadığım için Galata Mevlevihanesi'ne gittim. Orada böyle çok güzel bir kamelya buldum. Orada ders çalıştım. Sonrasında eve geldim tekrardan ve şu anda <laughs> ders çalışmaya devam etmek zorundayım sınav haftası öncesi olduğu için. Bu arada şu an beni duyamıyor, yani duyuyorsunuzdur ama arkada bir uğultu olabilir. Bugün 29 Ekim olduğu için havai fişek gösterisi var sanırım dışarıda. Onun sesleri geliyor buraya.
Neyse, şimdi akşam son bir derse daha çalışmak istiyorum. Çünkü gerçekten gün içinde çok çok fazla çalıştım bence. Hani bilmiyorum, video o kadar yansımamış olabilir ama gerçekten çok yoruldum ve bayağı da verimliydi doğrusu. Bu yüzden akşam sadece biyoloji çalışmayı planlıyorum. Biyoloji sınav haftasının ilk sınavlarından biri, ilk pazartesi günü felsefeyle beraber. O yüzden hani yarına bırakmadan son bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Tabii ki yarın akşam bir kez daha tekrar ederim ama sınavdan önce. Şimdi işte bir cumartesiden tekrar onu halledeyim istiyorum. Biyoloji çalışırken benim de ilk defa denediğim bir yöntem var. Şöyle ki ben kendime çalışırken böyle bir sunum hazırladım. Hani kitapta bulunan Fransızca bilgilerin Türkçeleriyle beraber güzel bir sunum hazırladım. Hani hem sunumu hazırlarken daha derin öğrenmiş oldum şahsen. Hem de şimdi sınavdan önce işte böyle bütün kitabı okumak yerine sınavda çıkacağını düşündüğüm bilgiler üzerinden çalışabilirim. Bu yüzden bence çok faydasını görecekmişim gibi geliyor bana. Dediğim gibi böyle bakın. Hiçbir estetiğe değer vermeden sadece hani gerekli bilgileri yazarak güzel bir sunum hazırladım. Şimdi biraz önce buna bakacağım, sonra da kitaptaki etkinlikleri çözeceğim. Kendim hazırladığım sunumun aslında her şey için çok yeterli olduğunu fark edip sadece biyoloji çalışmayı onunla bitirdim. Gerçekten bence çok güzel oluyormuş, bilmiyorum. İlk defa böyle bir şey denedim. Hem hani geçen hafta yapmıştım bunu. Sunumu hazırlarken böyle hani birine sunmayacak bile olsanız, ben bir arkadaşıma anlatmak için hazırlamıştım aslında. Hani birine anlatmayacak bile olsanız hani şey gibi oluyorsunuz. Her noktaya değineyim diye bir işte dikkatli olduğunuz için her noktayı öğreniyorsunuz aslında. Bir de şimdiki gibi böyle hemen hızlıca bir konu tekrar yapmak isterseniz bence çok güzel oluyor. O yüzden hani ben ilk defa denedim ama bence siz de deneyebilirsiniz. Böyle hani sanki birini anlatacakmış gibi sunum hazırlayarak ondan çalışmak. Şu an saat 10-10.30 civarlarında ve ben şimdiden yatacağım. Çünkü neden diye soracak olursanız bugün sınavlara son 2 gün kaldı ve hani yarın sabah çok erken kalkmayı, yaklaşık böyle 5-6 gibi kalkmayı, bütün gün ders çalışmayı ve uykumun gelmesini ve erkenden yatmayı planlıyorum sınavdan bir gece önce. Bu yüzden de hani aslında bu uyku düzeni işini böyle 2 gün önceden halletmeye çalışırsanız çok daha güzel olacaktır bence. O yüzden şu an saat 10-10.30 olmasına rağmen böyle hani derler ya tavuklarla yatmak gibi, onun gibi yani gerçekten erkenden yatacağım.
Bu yüzden de size bugünlük de bu videonun sonunda görüşürüz diyorum. Fakat yarın belki siz daha da yoğun bir program bekliyor olabilir. Emin değilim. Çünkü hani son gün ne kadar fazla çalışabilirim kendimi yormadan emin değilim bundan. O yüzden bakalım yarın nasıl olacak ama yarın bayağı erkenden buluşacağız gibi gözüküyor sizinle. Şimdi hemen odamı biraz toparlar yatarım ve sizinle de artık yarın görüşürüz. Herkese günaydın. Dün videoyu kapatırken bu sabah 5'te kalkmak istediğimden bahsetmiştim ama saat 5'teki, 6'daki, 7'deki ve 8'deki bütün alarmlarımı da duymayınca saat 10 civarında kalktım. Gerçekten hani benim için böyle bir şok oldu. Bir uyandım saat 10 ve hani bütün planlarım falan biraz kaymış oldu. Ama en azından son güne çok fazla bir şey bırakmadığım için bu işte sınavlar başlamadan önceki gün çok yoğun geçmeyecek. Hani erken kalkmamış bile olsam. Öyle olsaydı sadece daha verimli geçecekti ve daha motive olacaktım. Şimdi böyle biraz daha uykumu almış olarak başlıyorum ve belki de daha rahat geçer bu yüzden, bilmiyorum. O yüzden moralim bozmadan ders çalışmaya başlayacağım. Daha doğrusu başlayacağım değil, çok az başladım bile. Kahvaltıya kadar felsefe notu çıkardım biraz. Dün çalışmıştım ama not çıkarmamıştım. Onları hallettim. Şimdi kahvaltımı ettim. Tam olarak tam gaz bir şekilde başlayacağım ders çalışmaya. Neyden başlayacağım diye soracak olursanız İtalyancadan başlayacağım. İtalyanca biz bu sene görmeye başladık. Bence çok çok zevkli bir ders. Ve şimdi böyle ilk konudan geldiğimiz yere kadar çok detaylı bir şekilde İtalyanca çalışmaya başlayacağım. Ama nedense biraz belim ağrıyor. O yüzden şu an hemen masama geçmeyeceğim. Biraz yatakta çalışacağım. Sonra İtalyancayı bitirince daha iyi hissedersem masama geçeriz diyorum ve hemen ben ders çalışmaya kaçıyorum. İtalyanca'nın konularını şöyle detaylı bir şekilde yazdım. Bunların hepsinin üzerinden geçerek başlayacağım.
Evet, İtalyanca çalışmayı bitirdim. Bayağı vaktimi aldı. Beklediğimden çok çok daha fazla vaktimi aldı. 2-3 saattir neredeyse İtalyanca çalışıyorum. Saat şu an 2'yi çeyrek geçiyor. Biraz dinleneceğim ya bir 10-15 dakika. Sonrasında hemen ardından biyolojiye geçeceğim. Biyoloji yarınki sınavlarımızdan biri. Yani ilk sınavlarımızdan biri. Biyolojiyi aslında biliyorum ama son bir kez tekrar edeyim istiyorum dün, yani yarın olmadan. Bu yüzden şimdi böyle detaylı bir not çıkaracağım. Türkçe, Fransızca karışık olacak ve o yüzden sanırım buna da bayağı vaktim gidecek. Bilmiyorum nasıl olur artık. Bir 15 dakika küçük bir ara vereyim. Sonrasında biyolojide buluşuruz.